Arkadaşlar merhaba. 16-17 Mart tahminlerimle sizlerleyim. Bu hafta kısa bir video olacak. Çünkü 9 maç seçtim. 9'una da tek tercihim var. Bir de böyle deneyelim. İlk maç Luton Nottingham Forest. Geçen gün Luton enteresan bir şekilde ilk yarı 3-0 kazandı. Sonra 4-3 kaybetti şurada. Güzel bir şike döndü. Şimdi daha temkinli. Buraya tek tercihim Luton çifte şans. Yani ana bahsim çifte şans. Yani ben yine 1.5 üstler Luton galibiyetler alacağım buraya ama ana bahsim Luton çifte şans tek. Burada Osasuna Real Madrid. Zaten Real Madrid yani. Burada Real Madrid deplasman 1.5 üst. Şöyle deplasman 1.5 üst 1.49 1.50 gibi. Burada Göztepe direkt maç sonu 1 1.28 kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. İçeride bir puan bu maçı da kazanırlar. Belki Eyüp'ü yakalama fırsatları olur. Burada da düz Lazio galibiyeti aldım 1.95'ten. Teknik direktör değişikliği gelebilir Lazio'ya. Cumartesi böyle. Pazardan Kasımpaşa Galatasaray. Burada da direkt maç sonu 2. Ana bahsim. Zaten Trabzon Fenerbahçe derbisi var. Bu derbiden önce Galatasaray puan kaybetmek istemeyecektir. Burada Milan. Burada da direkt Milan'a maç sonu 2. Yani Juventus peşinde, Bologna peşinde. Deplasmanda puan kaybı istemeyecektir. Karşılıklı gol varlar. 2.5 üstler de bekliyorum bu maçtan ama ana bahsim maç sonu 2 tek. Burada Manchester United Liverpool. Burada da turu geçen takım Liverpool. 1.50 oranı var. Direkt maç sonu 2 de alınabilir ama ana bahis tur atlar 2. Burada Roma Sassuolo.
Roma zaten acayip bir yükselişte. O yüzden bu rüzgarın arkasına biz de takılalım. Burada içeride Roma puan alır. Aradaki farkı azaltır diye düşünüyorum. Maç sonu bir tek. Burada da Trabzon Fenerbahçe. Şimdi burada benim alacağım bahis ev sahibi 3 isabetli şut atar. Ama bunu alamayacaklar için de ev sahibi 0.5 üst alınabilir. Sadece buraya 2 tercih var. O da ev sahibi 3 isabetli şut atar seçeneği herkes olmayacağı içindir. 1.29 oranı var. Böyle 9 maç tek tercihli. Yani 9 tahminim var bu hafta. Kafasına yatan arkadaşlar değerlendirebilir. Bol şans, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.